Yerel seçim telaşı başladı. Belediyelerimizin işçisinden mühendisine, belediye meclis üyesinden başkanına kadar büyük emekler harcadığı projelerin artık bir halkın kullanımına sunuluyor olması sevindirici. Dün de Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın davetiyle Macera Bursa'yı dolaştık. Hamitler sırtlarında, gerçekten adı gibi Esentepe mevkiinde, 50 dönüm alan üzerine Bursa'nın her yaştan keyif alacağı bir park kazandırılmış. Başkan Dündar habercilere Macera Bursa Parkı'nı gezdirirken son derece gururluydu. Gerçekten Bursa'ya, dönemine damga vuracak bir proje daha bırakıyor Başkan Dündar. En az Osmangazi Meydanı kadar ses getirecek bir yatırım. Önemi sonraki yıllarda daha iyi anlaşılacak. Yanında AK Parti Osmangazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez, Belediye Başkan Yardımcısı Erkan Albayrak, Özel Kalem Müdürü Orhan Mollasalih ve burası için işçi ve peyzaj mühendisleriyle beraber büyük emek veren Park Bahçeler Müdürü Cahide Babacan da vardı. Çocukların içinden hiç çıkamayacağı oyun alanları, adrenalin düşkünlerinin keyif alacağı zipline düzenekleri, 53 çeşit çeyrek milyona yakın bitki ile çiçekseverlerin de mutlu olacağı ve 7'den 70'e herkesin kendince bir şeyler bulabileceği harika bir eser ortaya çıkarılmış. Macera Bursa İçinde henüz açılmamış bir bölüm var ki, burası çocuklarımızın ve çocukluğumuzun masal kahramanlarının heykellerinin yer aldığı masal bahçesi olarak düzenlenmiş. Başkan Dündar burayı da yakın zamanda ziyarete açacaklarını duyurdu. Dündar Park'ı tanıtırken biz de hemen yanındaydık. Önce Osmangazi'nin Yunuseli, Hamitler, Güneştepe, Demirtaş gibi planlı gelişen bölgelerindeki değişime dikkat çekti. Buralara 2011 yılında da başkan ve gazetecilerle birlikte bir gezi yapmıştık. O vakit evler yeni yapılmaya başlamıştı. Şimdi devasa semtler ortaya çıkmış. Ve hepsi güvenli, dayanıklı sağlam yapılardan oluşmuş. Başka bir ifadeyle bölgede yeni bir Osmangazi planlanmış. Dündar, İN ustalık dönemi eserlerinden. Deprem gelmeden, bölge büyük sarsıntılara dayanıklı yapılarla dolmuş. Planlı gelişen bu semtin geleceği de parlak. Dündar bölgedeki gelişime ilişkin şunları da söyledi. Planlı yapılaşmanın olduğu bu yerlerde altyapı çalışmaları, sosyal donatı alanları kendini hissettiriyor. İşte bunlardan bir tanesi, Macera Park Bursa adını vermiş olduğumuz yerdeyiz. Buranın bir kısmı kamulaştırmayla elde edildi. 50 dönüm alan içerisinde çiçek bahçesi, bahar bahçesi, masal bahçesi, adrenalin park, kafeterya, çocuk oyun gruplarının ve yürüme alanlarının olduğu mekanları burada oluşturduk. Gezmiş olduğumuz masal bahçesinde ilgi gören ve Türkiye'de çok bulunmayan yeni bir konsept olarak onu da bitirdik. Buradan baktığımızda Uludağ'ı görüyoruz. Macera Bursa ile Dündar 3. döneminin, başka bir ifadeyle ustalık döneminin bir eserini daha bitirmiş oluyor.
Belediye başkanları kentlere bıraktıkları yeşil alanlar ve dev parklarla ölümsüzleşiyor. Dündar da Osman Gazi'deki görevi bittiğinde yerel yönetim tarihinde, kente bıraktığı bu dev park ile de anılacak. Osman Gazi Meydanı'nın ilk etabı yıl sonunda bitirilecek. Dündar'ı yanımızda bulmuşken Osman Gazi Meydanı'nın son durumunu da sorduk. Başkan Dündar, Osman Gazi Meydanı'mızı yıl sonuna bitirmeye çalışıyoruz. Otopark kısmı tümüyle bitti. Meydanını ikinci etabına başlayamadık. Dava konusu birkaç yer var, onun sonucunu bekliyoruz. Buradaki dönüşümü gerçek bir kentsel dönüşüm olarak görüyoruz. Çevrenin dönüşümüne de olumlu etki edecek. Burası, şehrin merkezine doğru dönüşümüne baskı oluşturacak. Biz kentsel dönüşümü daha göreve gelir gelmez gündemimize almıştık. Yunuseli, Güneştepe, Hamitler, Soğanlı ve Demirtaş depreme hazırlık için başladığımız projeler. Demirtaş'ta göreve başladığımızda 17 bin nüfus vardı, şimdi 90 bine çıktı. Yakında Hisar'da da dönüşüme başlayacağız. Orayı da ihale ediyoruz. Tarihi eser restorasyonlarımız bizim rutin faaliyetlerimizden. Bunlara da devam ediyoruz. 100 dönümlük Soğanlı Millet Bahçesi'ni de yakında hizmete açıyoruz. Nefes alınacak bir yer oldu, dedi. Osman Gazi. İlçemiz Türkiye'deki 60'a yakın ilden büyük bir yerleşim. Kentin merkezinde yenilenme isteyen yüz binlerce çürük konut stoğu var, vatandaşı olası bir depreme hazırlamak ve güvenli yapılara taşımak için bir şeyler yapmak gerek. Osman Gazi Belediyesi'nin de bu amaçla çabaladığını görüyoruz.